Artık karımsın Fatma. Nesrin öldükten sonra da resmi nikahlı karım olacaksın. Ha. Unutmadan.
Bu ne?
Nikah hediye.
İstemem.
Bundan sonra bir şeyi isteyip istemediğine ben karar vereceğim. Hem ben karımın boynuna bir kolye takamayacaksam kocalığım ne işe yarar? Ben yine de kolyeyi sevgili karımın güzel boynuna kendi ellerimle takmak isterim. O kadar güzelsin ki.
Ömer nerede? Dedim ya Elif Hanım, yorgunluktan öyle gelmiştir sesim. İyiyim ben. Ee, Hikmet Hanım'a da çok selamlar, ellerinden öperim. Sağ olun Elif Hanım. Ne yapıyorsun sen?
Fatma, ne oldu, kocandan rahatsız mı oluyorsun yoksa? Bak Fatma, şimdi ben anlaşma şartlarını birer birer yerine getirdim. Bak, Ömer de ameliyatın oldu. Artık diyorum senin de şu verdiğin sözleri yavaş yavaş tutmanın zamanı geldi. O nedenle bu gece Ankara'nın en güzel otelinde ikimiz için güzel bir oda ayarladım.
Oda mı? Ne odası?
Seninle baş başa keyifli vakit geçireceğimiz bir oda.
Neler diyorsun sen?